Dediğimiz gibi bir aileydi, bir aile oraya.
Hepimiz tek bir milletiz ve bu milletin farklı farklı devletlerinden iki tanesiyiz. Daha başka bu milletin başka devletleri de var. Şimdi bu güzel sözleri, nutukları atmak, çok güzel dostluk, kardeşlik, bunları konuşmak tabii ki çok iyi. Ama dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın, muhabbetin bir de sahada görünürlüğü önemli. Yani iş yapmak, ortak çalışmalar yapmak, birbirimizin kalkınmasına, gelişmesine yardımcı olmak. Kalkınma, gelişme, iş dünyası dediğimizde de bunun temeli finanstır, bankacılıktır. Dolayısıyla dostluğumuzun, kardeşliğimizin, dayanışmamızın sadece dilde ve söylemde olmadığını işte bu banka göstermektedir. Allah rahmet etsin. Rahmetli Haydar Aliyev'in o zamanki büyük öngörüsüyle, ferasetiyle bu banka kuruldu. Türkiye'den Ziraat Bankası, Türkiye'nin en büyük, en eski, en köklü bankası ve Azerbaycan tarafı kardeşçe omuz omuza Azerbaycan'ın kalkınması için, Azerbaycan'daki özel teşebbüsün güçlenmesi için, yeni yeni iş adamlarının, müteşebbislerin ortaya çıkması için ellerinden gelen her türlü katkıyı sağlıyorlar. Bu çok önemli. Çünkü bu banka balığı tutup vermiyor, herkese balık tutmayı öğretiyor. Yani iş adamı, müteşebbis, girişimci oluşturuyor. Onların sayısını çoğaltıyor. Bu bakımdan <clears throat> Azerbaycan'a çok büyük hizmet yapıyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Azerbaycan.
Hoş geldin. Bir daha hoş geldin. Allah selamet eder. Allah selamet. Bunu size hediye etti. Armağan bu bizim insanlara. O yerində necə var, o cürə qaldı. Amma bu restavrasyona Burada Zeynəl Abidin Tağıyev, burada Heydər Əliyev də yəni burada çıxmışdı. Tarixdə bu yazılmış. Yəni diyalog burada değil, başka yerdeydi, Gülistan'daydı ama bir günde burada geçmiş. Orada o da o dövrdə Sovetlər Birliyində el yazmaları yığmış.
Nasıl yaptın, nasıl sakladın sen o dönemde ya?
Çok çətinlikdir. Çok, çok gizli saxladıq və çok, çok sağ olun.
Gizli, saklı.
Allah salamat etsin. Siz həmişə gəlin, amma bizə söz verin ki, həmişə gələcəksiniz.
Gerçekten bu muhteşem tesisi açılışında bulunmaktan ve kıvanç duyuyorum. Azerbaycan petrol ve gaz rezervleri olan, petrol ve gaz ihraç eden ve ekonomisini ve gelirlerinin büyük bir oranını petrol ve gaz üzerine inşa eden bir ülke. Ama bütün petrol zengini, gaz zengini ülkeler ilerisini düşünerek ekonomilerini çeşitlendirme, sanayilerini çeşitlendirme ve petrol ve gaz dışında yeni sanayi ve iş imkanları oluşturmayı hep birinci öncelik yapmışlardır.
Yine bildiğim kadarıyla değerli kardeşim Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bunu görmüş ve bu bilinç ve şuur içerisinde Azerbaycan'da petrole bağlı ekonominin dışında güçlü bir ekonominin kurulmasını Azerbaycan'ın geleceğinde önemli bir nokta olarak tespit etmiş ve bu yönde de devletin planlamaları, teşvikleri bildiğim kadarıyla yönlendirilmektedir. İşte böyle bir noktada bir Türk sermayesinin, Türk şirketinin Azerbaycan bağımsız olduğu ilk günden itibaren burada faaliyet gösterip ve özellikle petrol dışı ama yine sanayinin, kalkınmanın temel unsuru olan demir ve çelikte tesis kurması, üretim yapması, biraz önce öğrendiğim kadarıyla 1000'e yakın insanı burada istihdam ediyor olması olağanüstü takdir edilecek bir husustur. Bundan dolayı başta tabii ki bu tesislerin sahibi olan sizi, arkadaşlarınızı ve herkesi tebrik etmek istiyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, kazasız belasız güzel üretimler olsun. Şalterde o büyük kazanlara, o kazanlar yanmaya başlıyor ki cevheri eritmek için. Şimdi onun sesi sırada.